Evet, sürpriz bir oyuncak kutusu. Çınar'ın legoları. <laughs> Çınar hepsini dağıttı. <laughs> Evet, hadi şimdi onlardan kule yapalım. Ne yapacağız şimdi o legolarla? Legolarla ne yapabiliriz Çınar? <laughs> Evet, hadi oyun. Aa. <laughs> Hadi anneciğim legolarla. Bak şimdi bak bak bak, bir de böyle yapalım bak şimdi. Bak Çınar. Bak bunlar arabalar Çınar. Bak bunlar vagonlar. Hadi tren yap. Hadi tren yap, göster bize. Tren nasıl yapıyor Çınar bakalım. Hadi. Oo, bir araba mı?
Anne.
Evet. <laughs> Hadi göster bakalım bize. Aa. Aa. <laughs> Olmadı.
Hadi.
Oldu mu?
Oldu.
Oldu. Aferin sana.
Anne.
Evet, onu da koyduk. Harika.
Bu.
Onu da koyduk. Oo, Çınar aferin. Çok güzel oluyor. Aa, bakalım. Bakalım diğerlerini de koy.
Dedi.
He, onu en alta mı koyuyorsun?
Atı.
Aferin anneciğim.
Abu. Ki.
Eyvah. Eyvah. <laughs> Yıkıldı. Yıkıldı. <laughs> Olsun, bir daha yaparız.
Hey, bitte.
Bir daha yaparız. Hadi baştan yapalım.
Nasıl?
Baştan yapalım. Evet. Çınar'ın legoları varmış. Küçük legoları. Anneciğim en üsttekini çıkartman gerekiyor onu takman için.
Yok.
He, öyle mi yapacaksın?
Evet.
Aferin. Tamam, bunlar senin legoların. Ben karışmıyorum. Sen yap. Evet.
Anne. Anne bak.
Bakıyorum oğlum. Seni izliyorum ben. İzliyorum evet. Hepsine tek tek bakıyorum.
Bir şey
Evet anneciğim bakıyorum. Bakıyorum oğlum. Evet. <laughs> Yıkıldı.
Kedi.
Gene yıkıldı.
Kedi.
<laughs> Olsun, bir daha yapar benim oğlum.
Bak, yaptım.
Oo, aferin oğluma. Alkış. Aferin benim güzel oğluma. <laughs> Çok güzel oldu. Aferin, bravo.
Anne bu.
Aferin anneciğim. Çok harika. Aa. <laughs>
Bana çıkıyor.
Onu da koy. Evet. Evet. Bir tane daha koy. Küçük. Evet. Hepsini birleştir şimdi orada. Birleştirmen gerekiyor.
Kedi.
Evet. Şimdi birleştir. Evet.
Avokado.
<laughs> Evet, bravo. Ne yaptın sen?
Araba.
Araba mı yaptın?
Araba anne.
Araba yaptın. Şimdi o en elindeki arabayı da tak oraya. Heh, tak oraya. Evet. Aferin benim oğluma. Harika.
Avokado.
Çok güzel oldu araba. <laughs> Çok güzel oldu anneciğim. Evet. Harika. Harika.
Çıkan araba.
Evet, çok güzel oldu araban. Beni de gezdirir misin arabanla? Arabanla beni de gezdirir misin?
Çıkan araba.
Evet, çok güzel oldu araban.
Çıkan araba. Bak.
Evet.
Kime
Evet. Baktım oğlum. Semih Çınar araba yapmasını çok seviyor. Aferin benim oğluma. Aferin oğlum. Kocaman bir araba yaptı Çınar. Evet, kocaman araba oğlum.
Koca araba.
Bu koca araba, evet.
Araba.
O da araba.
Araba.
<laughs> Evet, harika. Evet.
Bacı. Bacı benim.
O da senin, evet. Diğer parçaları da yerleştir.
Bakın. Kara. Bacı. Bu da bu. Bu da.
Evet, onu da koy. Onu da koy.